Görüş kısıtlanıyor.
Ya bu da at, buna dedi. Hadi buna dedi.
Buradan geliyorlar.
Artık gücünüz yok.
Bunu yapamam.
Mal 2 saniye. Aha bak.
Nereye kadar lan bu?
Abi nerede nerede?
Duman indi.
Buna. Görüş açılarını kaybetti orada.
Gel kanka çabuk gel.
Bak. Bak. Bak.
Gökte ne var?
Ananı sikeyim. Oo, oğlum oradaymış.
Görüş sağlıyorum.
Adam solda Halil.
Beni koru kanka, birini can.
Suyor.
Biliyorum kanka biliyorum.
Yani biliyorum.
Görevin daha bitmedi.
Oh.
Spike yerleştirildi.
Bak şunu.
Bir düşman kaldı.
B'ye yerleştirdiler.
Teşekkür ederim.
Önemli değil kanka.
Oh. Bak geliyormuş da direkt. <laughs> Ölmemem lazım ya.
Kuvvet işareti kurdum.
Ananı.
Gel kapatalım. Gel gel gel.
Suyunuzu için, şarjörleri doldurun, doğru iş başına.
Sus lan yavşak. Ananı. <laughs> Düştüm oğlum. Bak benim. <laughs>
Dur lan bu sefer buraya.
Lan. Lan.
Oradan gitmiş.
Burada Reyna.
Abi.
Arkalayacağım arkalayacağım. Sakin orada dur. Ses ver kanka sadece.
Duman indi.
Bunu atalım.
Öldü.
Adam Ares çekmiş ya. Arkandan gelecek bak. Jet'in dışında biri geldi.
Burada değil mi? Heh. Bak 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 bak.
Tamam.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Of!
Arkana dikkat et kanka sağına ha. Oraya dikkat et.
Bak B tarafında adam var.
Yavaş yavaş. Lan.
Oğlum.
Kanka dikkatli et, arkandan basın.
Bak. Bak.
Duman atıyorum.
Solda. Bak sol, en solda. Orada bir yerde bak. Spike al, sal. Al Spike. Sağında.
Sağ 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 sağ.
Sağında duvarda bak. Hah orada.
Ne?
Bir düşman kaldı.
Al spike al, spike alsana.
Spike al.
<laughs> Öldük, çık.
Aç.
Tek tabanca.
Gitti gitti.
Patlama.
Hacı diğeri koruması lazım. Bak bu adamı koruması lazım ya.
Aynen öyle, birinin beni koruması lazım.
Anlık bir şey yok.
Spike alacağım.
Ben koruyorum ya.
Adam shift basıp gidiyordu.
Bak. Ben bunlarla gideceğim. Oğlum bu ne? Bu kadar çetin bir maç. Sen ne yana satayım? 50 derecesin. 50 derece anasını satayım ya.
Duvar kuruldu.
Duman atıyorum.
Zaman attık.
A'ya gelecek herhalde.
Ha. Lan.
Adam pusmuş, benim gelmemi bekliyor ya.
Jet indirildi.
Ha.
Spike yerleştirildi.
A'da gelin.
Aa, tamam.
A'da düşman görüldü.
Arkalayacağım.
Bir arkadaş mı?
Ana.
Ortada düşman görüldü.
Tamam.
Bir an vuramayacaksın zannettim, biliyor musun?
Ölme.
Ben de aynısı.
Oğlum.